Peki başlattın mı durdurdun mu?
Şu an başlattım. Oradayken durdurdum. İyi ya, devam etmelerine sevindim.
Aynen. Olur.
Ya Dalaman'ın belki potansiyeli şu aşamada çok büyük olmayabilir ama
Hı.
ya sürekli büyüdüğü için illaki bir ya doğal bir büyümeye, değil mi?
Sahil mi olur?
Yani kaçınılmaz olarak. <laughs> Ne yapacak abi insanlar bir noktadan sonra? Ben bile tango araştırıyorum.
Yalnız oradaki bileği anlamadım.
<laughs> Neyi anlamadım kuzum?
Oradaki bileği anlamadım.
Ben bile derken yani kendimi küçümsüyorum. Neyi? Neyi anlamamış olabilirsin?
Sen bakmayacaksın da kim bakacak?
<laughs> Ay çok pis gülüyorum ben ya.
Acıktım hadi ya.
Aha başladık yine. Neyse yemek hazır. Yarın zaten bir programın olmadığı için Kille'ye erken gideriz. Kütüphane ve Kille. Akşam da bir etkinliğe geliriz.
Hmm.
Yalnız farları falan şarja koyalım da. Senin şu atölyenin oradan gidelim.
Benim hayali yapıyorum.
Nursel'in çok istiyor var mı? Kayıtta mısın?
Evet. <laughs> Neyi istiyor?
Yok bir şey.
Ne? <laughs> Niye? İsim vermeden. <laughs> Bir kere verdim diyorsun.
Atölye.
Ha. Doğrudur. Yetenekli kız ister. İşi nasıl gidiyor?
İyi.
Dikkat et, buraya sağdan da araç çıkabiliyor. Bak karşıda ayna var. Otur, aynaları kullanmaya çalış.
Ha, göstermiyor ki anne orayı. Soda var mı evde?
Yok.
Alalım mı?
Sodanın sıkıntısı cam şişede. Migros'ta şeyde satılıyor mu plastikte?
Niye?
Taşırken sıkıntı oluyor işte. O yüzden zaten çok şey yapamıyorum bisikletle.
Ama yakın mesafede.
Ya şimdi heybeler var şu an alırız da. Normalde poşette falan sıkıntı oluyor ya. Dengesiz oluyor. O zaman sağa dönelim.
Şu atölyemi gördün mü? Aa ne düğün mü var?
Bilmem.
Yemek geldi.
Yemeğimiz var. <laughs>
Olsun, bu düğün yemeği, yöresel yemek. Aa burada bir masa.
Aa. <laughs> Tuttuğun zaman çekeceğim.
Ay diyecektim ileride tasarım olacak.
Ver bakalım. Şöyle bir boynumu çevirdim Sena ya.
Hı?
Şöyle bir boynumu çevirdim.
Tamam.
Ay.
Geçen sene sen hangi ay buradaydın? Ne zaman yurt dışına çıktın sen?
Temmuz, Ağustos buradaydım.
Temmuz, Ağustos.
Haziran. Temmuz. Ağustos'un başında şeydeydim işte. Gürcistan.
Okey. Başka? Sota dışı? Ya şu var ya. SPD'siz sürüyorum.
Tamam baba ya.
İğrenç. Kuduk. Hey, merhaba. Işık.
Gölgemi görebiliyor musun? Gölgeme bak, kollarım yok. Gerçek olsa komik olmaz.